Değerli arkadaşlar, Genel Başkanımızın görevlendirmesiyle, talimatlarıyla bugün buradayız, yangın bölgesindeyiz. İl Başkanımız Ali Mustafa Çelik, Tunceli Milletvekilimiz Polat Şaroğlu, Adana Milletvekilimiz Burhanettin Bulut, buranın belediye başkanı, Hozat Belediye Başkanımız Seyfi Geyik, Ovacık Belediye Başkanımız Mustafa Sarıgül ve Pertek Belediye Başkanımız Rohan Alan'la beraber bugün bölgedeyiz. İl Genel Meclis üyemiz ve ilçe başkanımızla birlikte. Öncelikle bütün Tunceli halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyoruz. Tabii sosyal medya ve Türkiye gündeminde çok yoğun olarak gündemde. Onu söylemek istiyoruz. Ancak buradan söyleyelim, sosyal medyanın ve kamuoyunun tepkisi neticesinde, bir başka deyimle birilerinin söylediği gibi tırnak içerisinde yaygarası neticesinde, insanların tepkisinin sonucunda buraya bugünden itibaren uçak ve helikopterle havadan müdahale başladı. Bunun olumlu olduğunu ve sonuçlarını aldığımızı görmek istiyoruz. Öncelikle hemen arkamızda gözüken yangının en çok olduğu alan sabah daha çoktu. Öğleden sonra müdahale biraz azaldı ama şimdi sanki biraz müdahale azalınca yangın biraz daha artmaya başladı. Ayrıca başka bölgelerde de yangın ihbarları alıyoruz. Ancak şunu söyleyelim, bütün kamuoyu duysun. Sosyal medyada takip eden, tepkisi olan insanlar da haklılar. Ancak burada yangının büyük ölçüde helikopter ve uçağın müdahalesi sayesinde kontrol altına alınmaya başladığını söyleyebiliriz. Şimdi bu yangınlar 18 Ağustos'ta başlıyor. Bir hava harekatı, bir operasyon neticesinde yangının başladığı söyleniyor. Yangın çıktığı anda o köylülerden aldığımız bilgiye göre o yangınlar köylülerin müdahalesiyle ya da sivil insanların müdahalesiyle bitebilecekken, hatta belediye başkanlarımızın müdahale edelim, bitirelim, bitebilecekken maalesef buna izin verilmiyor güvenlik gerekçesiyle. Ve güvenlik gerekçesiyle 12 gün boyunca bölgeye kimsenin girmesine izin verilmediği gibi sağlıklı bilgi de alınamıyor. Şeffaf ve açık yönetilemeyince süreç insanların içerisinde çeşitli kuşkular oluyor. Bizim belediye başkanlarımız Hozat ve Ovacık Belediye Başkanlarımız ve il başkanlarımızla birlikte, milletvekilimizle birlikte birkaç gündür uyumadan süreci burada yönetiyorlar. Ancak maalesef süreç şeffaf yönetilmediği için farklı kuşkular insanlar duymaya başlıyor. Ancak bir şeyi açıkça belirtelim. Burada Tunceli'ye özgü, bugüne kadar, bu sabaha kadar Tunceli'ye özgü yeni bir yangın söndürme yöntemi bulmuşlar. O da orman yangını bitecek, ağaç bitecek, yangın sönecek. Yani orman bitince yangın sönüyor. Burada bütün Türkiye'nin takdirlerine bırakıyoruz. Biz 251 belediyemizde Genel Başkanımızın talimatıyla her türlü belediye imkanlarımızı, itfaiye, araç, gereç ve insan gücümüzü Tunceli halkıyla paylaşmaya hazır olduğumuzu söyledik. Tunceli Valisi'ne de ifade ettik. Bu Genel Başkanımızın bu söylediklerini, her türlü imkanımızı itfaiyeden başta olmak üzere her türlü imkanımızı seferber etmeye hazır olduğumuzu söyledik. Umarım kısa sürede bu yangın kontrol altına alınır. Bu haklı olarak insanlar isyan ediyor. Sanki buraya özel bir durummuş gibi gözüküyor ama bu, tekrar belirtelim, yangın kontrol altına alınmaya başlandı. Bazı sosyal medyada bazı fotoğraflar geziyor. Onlar da çok gerçekçi değil. Onu da buradan belirtelim. Heyet olarak burada kalmaya devam edeceğiz. Yangınlar kontrol altına alınıncaya kadar burada kalmaya devam edeceğiz. Sürecin şeffaf yönetilmesi gerektiğini söylüyoruz. Biz bugün aslında bunun için buradayız. Bizim bölgeye girmemize, milletvekillerinin bölgeye girmesine güvenlik gerekçesiyle izin verilmedi. Onu da kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Biz de çok ısrarcı olmadık. Sonuçta amacımız burada yangının bir an önce söndürülmesi. Tekrar buradan bir çağrı yapıyoruz. Bakın hemen arkamızda gözüken yerde yangın bir saat öncesinden daha fazla şiddetlendi. Tekrar uçak müdahalesinin, helikopter müdahalesinin gerekli olduğunu ve şart olduğunu, hava müdahalesi şart olduğunu, yoğun bir şekilde müdahale edilirse bugün buranın sönebileceğini görüyoruz. Yetkilileri de uyarıyoruz. Tabii çeşitli kaynaklardan edindiğimiz bilgiler, söylenen şey 140 hektar civarında bir alanın etkilendiği söyleniyor. 140 hektar da çok büyük bir alan. Yani büyük bir alan, arkadaşlarımızın ifadesi 140 hektar olduğu iddia ediliyor. Büyük bir alan. Tabii burada meşe olduğu için meşenin yanması çama göre biraz daha güç. Özellikle örtü tamamen yanmış. Bizim gezdiğimiz bölgelerde hemen ilk yangın çıktığı bölgelerde ağaçlar da yanmış. Ama buradaki yeri bir şeyi bilmiyoruz. Burada ne yandığını bilmiyoruz. Bunu bilmemiz açısından da En azından milletvekillerinin burayı görmesi lazım. Kamuoyundaki kirli bilgileri önlemenin yolu süreci şeffaf yönetmektir. Yani gizleyerek, milletvekillerini alana sokmayarak süreci yönetemezsiniz. Buradan Sayın Valiye de söylüyorum. Süreci doğru yönetecekseniz, şeffaf yönetecekseniz, kirli bilgi olduğunu iddia ediyorsanız milletvekillerinin, belediye başkanlarımızın o alanı görmesi lazım. Şimdi birazdan Polat Bey de bir iki şey söyler. Dün Polat Bey, Mustafa Bey, il başkanımız ve Seyfi Bey dün bölgeye, Rohan Bey ile birlikte bölgeye gittiler. Hatta bu yangın olduğu alana kadar çıktılar. O da şimdi birazdan size düşüncelerini paylaşır.
Genel Başkanım yardımcımın dediği gibi, Veli Ağbaba'nın dediği gibi ki ayın 18'inde beri bir operasyon sonucunda çıktığı söylenen yangın o günden bu yana güvenlik gerekçesiyle müdahale edilmediğini, son 4-5 gündür iş makineleriyle ve insan gücüyle müdahale edildi. Ama bunun yetersiz olduğunu defalarca söyledik. 3-4 gün havadan müdahale olması gerektiğini ama bir türlü bunu vermedi, bakanlık vermedi. Ama dün yaptığımız çağrı sonucunda bizzat olay yerine gittik, gördük, yangının içine girdik. 500 metre alan yanan alan içinde orada çalışan emekçi kardeşlerimizin mücadelesini yerinde gördük. Gerçekten çok zor şartlarda dumanın içinde çaba veriyorlardı. Ama bunun o insan gücüyle yapılmayacağını, iş makinesi giderilmeyeceğini söyledik. Oradaki resimlerimizde Sayın Valimize de yolladık. Mutlaka havadan müdahale olması gerekiyor. Ama saat 6 civarlarından zaten Sayın Valim Bey en son görüştüğümüzde mutlaka sabah en az bir uçağın geleceğini ama daha fazla da uçak yollanacağını söylendi. Bugün de zaten iki uçak ve iki helikopterle müdahale başlayınca dünle bugün arasında %90 derece bir fark var. Yangının çıkan duman alanı ile ilgili baktığımız için, çünkü yakından bilmediğimiz için ancak uzaktaki dumanla bunu birbirine değerlendirebiliyoruz. Ama gerçekten ciddi bir alan yanmıştı. Yaklaşık 12 kilometre biz yol gittik. Yol gittiğimiz yerlerde hem sağlı hem sollu orman yanarak maalesef oraya kadar gitmişti. Ama bugün güvenlik gerekçesiyle yine bölgede bir operasyon olduğu söylendiği için bundan dolayı biz milletvekillerini bölgeye bırakmadılar. Ama inşallah şimdiye kadar ciddi bir müdahale vardı havada ama durdu. Büyük ihtimalle yakıt ikmali olabilir. Şimdi tekrar görüşeceğim. Acil bir şekilde hava hareketinin devam etmesini rica edeceğiz. Ama Genel Başkanımın yardımcısının da dediği gibi son ana kadar burada olacağız. Bölge başka Ovacık'ta bölgesinde ve Zel bölgesinde de orman yangını çıktığı söyleniyor. Şimdi buradan da o bölgelere gideceğiz. O bölgelerdeki yeri de göreceğiz. Ama bu bölgede yangın söndürülene kadar heyet olarak da bu bölgeyi terk etmeyeceğiz. İzlemeye devam edeceğiz.
Türkiye'de birçok bölgede orman yangınları yaşanıyor. Ege'de, Akdeniz'de, tüm kamuoyu da televizyonlardan o yangınları gördü. Müdahaleleri gördü. İlk zamanlar her ne kadar eksik müdahale de olsa sonuçta tüm Türkiye oraya yardımları aktardı. Ancak burada 2 haftaya yaklaşan bir zaman içerisinde buradaki yangınlardan kimse haberdar olmadı. Bilgi almaya çalıştılar. Maalesef o bilgiyi seçilmiş belediye başkanlarından bile sakladılar. Hal böyle olunca yangın iyice çoğaldı. Buradaki toplumun hissiyatı şu: bizler nasıl ki diğer bölgelerde yangın olduğunda o bölgelere yardımda bulunuyoruz insani olarak, fiziki olarak. Ancak bu bölgede hem yangınlara kimsenin bir haberi yok, ayrıca hiçbir yardım da yapılmıyor. Bu açıdan Türkiye'nin tüm bölgelerine eşit şekilde bakılması lazım. Burada olağanüstü bir dönem olabilir, güvenlik açısından sıkıntılar olabilir. Ancak şeffaflığı açıp insanları burada bu yangını gözlemesi, gerekirse destek vermesinin sağlanması gerekiyor.